Zaman, Tarih ve Mekan kanalına hoş geldiniz. Evet, bu akşam Bursa'da akşam gezisine katıldım ve Alacahırka'daki Asa Suyu'na geldim.
O asanın kimi parçaları ilgili mürşitlere Hacı Bayram'ın vazifelerine gelir.
Şu an rehberimiz anlatıyor. Ben de size şöyle göstermek istiyorum.
Yani çocukların o mesela biri de bu Emir Sultan'dadır. Emir Sultan'ın asası uzun zamandır külliyede, o mühürmenin olduğu depolardaydı. Yakında göreceksiniz. Bu tekrardan teşhir edilecek. Yani siz de göreceksiniz. Mesela menkıbelerde anlatılır. Hazreti Emir asasını vurdu, su çıktı. Hani böyle evliya filmlerinde de olur ya sahneler. O asa suyu Piremir'de, Piremir Mahallesi'nde 90'lara kadar bir evin bahçesinden akıyormuş. Fakat arkadaşlar Buski ne yapmış? Onu şebekeye bağlamış. Dolayısıyla bir geleneğin daha sonuna geldik olmuş. Fakat çok şükür ki hala bir tane asa suyumuz var. Mahallelinin, yani burada oturanların Asa Dede diye andıkları Mehmet Efendi var. Kimliği ve kişiliği hakkında çok malumatımız yok. Fakat o size bahsettiğim gibi asasını vurduktan sonra fışkıran bir su hala dört kurnadan akıyor. Birazdan size onu işleteceğim. Elimizde kalan şu an tek asa suyu bu. Burada oturan mahalleliler, daha hatta büyük bir hanımefendi geldi geziye. Dedi ki hocam dedi ben buralıyım, burada oturuyorum. Buraya dedi belediye dedi çeşme taktı dedi, su kesildi dedi. Dedim işte menkıbe böyle kendini tekrardan upgrade eder. Şeyi kaldırmışlar, su tekrar akmaya başlamış. Çünkü o Asa dedenin kendi düzeni. Ona siz buradan bu zamandan çok akıllı, çok modern, çok teknik, çok ileri, çok rasyonel halinizle müdahale edemezsiniz. O dönemin 16. yüzyılın işleri bunlar. Anlatabildim değil mi? Heh. Dolayısıyla o asa suyu bu arada çok az akıyor bazı yerlerde. Şimdi siz de onu deneyeceğiz. Ben bir pet şişe alayım. Arkadaşlar küçükken dedem bizi böyle çok gezdirirdi. Ben bu hikayeleri biraz da oradan biliyorum. Dedem şöyle bir ritüelde bulunurdu. Biz tabii o zamanlar 8-9 yaşlarındaydık. Şimdiki gibi yaşlanmamıştık. 4 kurnadan doldururdu. Şimdi siz de aynısını yapın, tamam mı? Beni takip edin. Hadi gelin içelim su biraz. Vallahi boşaltın, bu su daha güzel. Yani Erikli'nin suyundan daha iyi. Ben göstereceğim. Siz de beni takip edin bakayım. Hurafeleri nasıl yerine getiriyorsunuz.
Diğer suyu tatlı.
Eyvallah. Şuradan da bakabilirsiniz. Biz sizi çok az bir rahatsız edeceğiz de kusura bakmayın. Sıkıntı yok. Eyvallah. Şimdi dört yerden akıyor görüyorsunuz. Böyle. Sona doğru su daha da hararetleniyor. Evet, buyurunuz.
Sakin olun. Şey rahatsız etmeyin.
Doldur. Suyu içen Pınarbaşı'nda bir mukayese etsin bakalım hangisi daha iyi, tamam? Bu arada su çok soğuk gördüğünüz gibi. Buraya ilk defa gelenler kim? Herkes mi? Eyvallah. Ben bunu İstanbul'a yazacağım arkadaşlar. Bursa'da Bursalar yaşıyor falan yazacağım yani. Bakayım şeyi, Burak'ı nasıl yapıyorsun? Bence tadına bakın. Soğuk ve suyun tadına bakın. Bu benim dedemin ritüeli ya. Öyle çok özelliği olan bir şey değil. Benim kendi kişisel tarihimden bir defter yani. Çıkışta düşmüyorsunuz yani. Sadece bir gelenek olarak düşünebilirsiniz. Ama suyu içenler nasıl su? Hangisi? Pınarbaşı mı bu mu?
Valla bence benziyor. İkisi de benziyor birbirine.
Bir dakika. Hangisi daha güzel? Bence de bu daha güzel. Bu daha güzel. Evet. Bence de daha güzel. Yani demiyorum ki bakın rehber seviyor size sevmek zorunda değilsiniz demiyorum. Bence daha güzel ama. Herkes Asa suyu içen Bursalılar objektiflere böyle yakalandı. Haber yapın. Heykeli de ilk defa gördünüz zaten. O yüzden çok bir şey.
Peki hocam kim bulmuş şu asayı?
Asa Dede diye bir zat. Tam ileride 100 metre bakın ağaç var, gördünüz mü? Orada yatıyor.
Orada yatıyor.
Evet.
O
Ahali yani buralılar eski Bursalılar Asa Dede diye almışlar. İsmi Mehmet. Ama
hani onun işaret ettiği yerden çıkan bir.
evet aynen öyle. Şehrin o Gökdere aksında da Emir Sultan'ın varmış ama o şebekeye. Su çok akıllı ya eski Bursa. Şimdi insanlar çok akıllı. Yani şimdi her şey daha makine, daha matematik ya, o yüzden çok iyi biliyorlar.
Dedenin evi burada mıymış? Dedenin evi burada mıymış?
Asa Dede'nin mi? Bilmiyorum. Ama kabri tam o ağacın orada ileride 100 metre ileride sağda. Herkes aldı mı suyunu? Hangi su daha iyi? İçenlere bir daha söyleyeyim. Bu. Bence de bu. Ve soğuk. Şimdi bu suyla alakalı bir şey var da onu söylemeyeceğim. Sonra yarın burada sizi bidonlarla görmeyeyim yani. Söylemem. Hayır, söyle.
Su içen bütün günahlardan.
Ya hayır.
Parayı bulduruyordu.
Heykeli ilk defa gören Bursalılar bu su çok bile yani. Hadi gidiyoruz arkadaşlar.
İyi akşamlar.
Bir de buradan geçelim karşıya gidelim. Size de rahatsız ettim, kusura bakmayın. Şimdi takip edin, karşıya geçelim. Bakın çok güzel keşiş manzaraları burada. Tam Bursa'da akşam konsepti. Yani asıl Bursa bu.
Evet, Bursa zaman, tarih, mekan. Bursa akşamında Alacahırka'da, Asa Suyu'nda canlı yayın burada bitiyor. Herkese iyi günler. Herkese iyi gezmeler.